Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan flash aşı açıklaması. 81 ilin sağlık müdürleriyle toplantı yaptı. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşılama çalışmaları hakkında bilgi verdi. Bakan Koca sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada sağlık çalışanlarımızdan 830 bin kişi aşının ilk dozunu oldu. Dünyadaki en hızlı uygulamalardan birini gerçekleştirdik ifadelerini kullandı. Program takvimine göre sağlık çalışanları çarşamba gününe kadar aşılanmaya devam edecek dedi. İllere ait aşı programı ve pandemi süreciyle alakalı bilgiler alan Fahrettin Koca tüm sağlık müdürlerine de bu güzel çalışmalarından dolayı teşekkür etti. Sizce bu aşı çalışmaları geçerli bir ve doğru bir sonuç verecek mi? Siz ne düşünüyorsunuz dostlar? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Herkese teşekkürler. Sağlıklı günler.